Evet. Eşeğimiz balık yiyor. Siz hiç balık yiyen eşek gördünüz mü? Ulan limonlu ye bak, limon var orada.
Telefonu yere.
Limonlu ye, limonlu. Milli soğan var, limon var, iştahını açsın hadi.
Balığı limonların oraya at. Limonların oraya at.
Umut eşeğin hizmetçisidir.
Al sen.
Limon da yesin. Bak. Limon da yiyor.
Böyle yeri. Bak.
Bu şimdiki eşekler de
Bu bu bu.
et yiyen eşek ilk defa gördüm.
Afiyet olsun eşek.
Bunda elimi de koparabilir. Elimi. Elimle dayı, elimle.
Pişmiş balık, pişmiş balık. Ulan biraz soğan ye, limon.
Dayı neyle verin eşeğe balığı?
Bir limon sık, limon sık, limon sık.
Elimle. Limon nerede?
Limon sık.
Limon
İştahı açılsın.
<laughs> Elin kopuyordu. Orada limon, orada bir tane daha balık var.
Yemin ederim midem bulandı gerçekten.
Vallahi eşek sen bizden fazla yedin.
Haydi. Ver onu da. Oğlum bir tane.